Devam ediyor. Hadi kızım göster gücünü bana. Tamam, önceki gibi. Fıçıu. İşte gösterdin günü. Hı, tabii tabii. Çok acıdı ya. Arkadaşlar yanlış anlamış olabilirsiniz. O yüzden özür dileriz. Kalk bakayım ayağa kız. Sen sus baba ya. Allah Allah. Ben sana mı hocam, ayakta daha duramıyorum. İyi durma. Baba çok ayıp. Ay ne yaptık Allah Allah. Bir şey yapmadın. E o zaman yok bir şey. Ben gidiyorum. Annen gelince haber ver. 15 yıl sonra gelecek dedin ya baba ya. 15 gün sonra. Babacığım çabuk buraya gelir misin lütfen? Efendim kızım. Baba defterimi sen mi karaladın veya yazdın? Evet ben karalamış veya yazmış olabilirim. Ne yapayım? Eğlenceli gel. Kendine bir defter olur o zaman. Kızım o nasıl bir konuşmaydı? Allah Allah. Çabuk dersimi yap. Kitap yok ki. Var. Hala yok. Görünmez. Oo efsane. E hani yok burada? Görünmez. Oo efsane. E hani yok burada? Görünmez. Efsane. Ama sıkıldım. Kapatsana ya. Kızım seni biz okula ne zaman yazdıracağız? Bilmem. Şimdi yazdırsan. Hayır daha küçüksün. Eminim küçüğüm. Babacığım. Efendim kızım yine ne oldu ya? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah sen bana sabır ver ya Rabbim. <gasps> İyi misin baba? Haydi. İyi o zaman. Babacığım o ses neydi yalnız? <gasps> Kapı çaldı. Kapı mı? Evet zil taktırmıştım. Harika bir ses. Bak şöyle. Tek duyduğum şey şuydu. Durik. Ding dong. O baştaki during ne? Ne bileyim hava katmak istedim Allah Allah. Sus bakayım. Babacığım iyi misin? Evet. O kadar iyiyim ki panorama olay olmuş şurada. Kapatayım hemen olayı. Kapattım. Harikayım değil mi? Cidden harikasın. Muhteşemsin. Ay karıcığım hoş geldin. Hani 15 yıl sonra gelecekti? Ne? 15 yıl mı? E bana telefonda öyle dedin ya. 15 yıl değil miydi ha? 15 yıl değil miydi? Tövbe estağfurullah. Kocacığım ne yapıyorum? Böyle böyle yapıyorum. Tövbe tövbe tövbe. Şimdi seyircilerimiz yanlış anlayacak. Bak çocuk verelim tamam mı? Tamam yapmam bir daha. Hani 15 yılda? 15 gün dedim ya. Telefonda duymadın mı? Sağır mısın be adam? Kızım dediği gibi. Sen bir koca danasın. Oh yeah, koca danayım.
<coughs> İyi misin karıcığım? Öksürdü. Yalnız sen poponun veya kuyruğun üstüne gidebiliyor musun? Benim bu özelliğim var mı acaba? Yoktur. Sadece bende var. Bence sen koşmuyorsun. Bence sen çalkalıyorsun. Anneciğim bir dur ya. Gel şuraya konuş benimle. Ne oldu? Hani 15 yılda? 15 yıl mı? 15 gün dedim ya, baban yanlış anlamış. Sağırıyor. He doğru. Sağır babacık. Babamız sağır mübarek. Bu lafları nereden öğrendin? Gel bakayım kız buraya. Ben danaymışım. 15 yıl sonra. Kızım. Efendim baba, bana bu dar dar şeyler giydiriyorsun. Sinirim bozuluyor. Şapka olmuyor. Aa, nasıl olmuyor? Gel bakayım. Olmuyor diyorum baba. Anlamıyor musun? Anlamıyorum, ben sağırım ya. Takılmıyormuş cidden. E dedim ya sana. Bu güzelim şapkam artık bir hatıra. Yani taksam taksam rapçi gibi oluyorum zaten. Baksana. Aferin kızım. Uf, baba ben bunları ana kutuma sokacağım. Kızım sokacağım ne? İşte koyacağım. Anla işte. Aynı şey. Bence sokacağım. Çok garip bir şey. Babacığım peki bu lanet tişörtü giymek zorunda mıyım? Sinirim bozuluyor bu tişörtte. Ayakta bile duramıyorum. Çok sık geldi. Kızım o sana uğur getiriyor bir kere. Bebekken düşmüştün ya. O sana uğur getirdi. Yere bere kaldın. Vay canına, aman Allah'ım. Baba ben vazgeçtim, bunu çıkartacağım. Kızım niye geri geri geliyorsun? Bilmem, Michael Jackson olduğum için. Michael Jackson kızıyım ben, değil mi? Ben Michael Jackson'ım. Aa! Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson. Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson, Michael Jackson. İşte ben böyle bir Michael Jackson. Baba imza isteyebilir miyim senden? Şaka yaptım be. Michael Jackson'a benziyor muyum ben? Bence hiç benzemiyorum. Evet babacığım, sağır olduğun için ben bunu çıkartacağım bu arada. Kızım bari onu ana kutunun içine sıkıştır. Yani sok. Haha. Ayıp kelime. Şaka yaptım tabii ki de kızım. Onu koy oraya. Tamam ya. He baba, bu arada bebek kardeşim ne zaman geliyor? Kardeş mi? Annem dedi ya telefonda. Ne, senin telefonun mu var? E sen aldın ya dün. Kafa gitmiş sende baba, kafa. Sarhoş mu oldun?
Hayır, içmiyorum. Uf, neyse baba ya, aman. Çok da umurumdaydı. Kardeş geliyor bugün bize. Yeee kardeş. Baba sana ne oluyor? Ne bileyim ya, sesim de açıyor. Dünya kararıyor. Kızım yardım et. Yuh baba, dünyayı sarstın. Beni de düşürdün. Ben kardeşimi karşılamaya gidiyorum. İyi git. Hoş geldiniz anneciğim ve kardeşim. <gasps> Kardeşim merhaba. Bu arada babam sarhoş oldu. Şimdi kenara koyayım. Gelin bakalım, anlatın bakalım ne oldu burada. Bakalım bakalım bakalım. Her şeye bakalım. Bir şey olmadı tatlım, işte küçük kardeşim burada. Buyur. Hadi gitsene, ablan o senin. İnga, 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 inga. Tamam ağlama. Ben uyudum resmen. Kalk bakayım. Kalk dedim sana. İnga, inga. Çok çirkin bir sesim var ya. Aynı sesin Tarkan'a benziyor. <laughs> Ne oldu? Kocacığım sen de uyan, sarhoş olmuşsun. Uyanır mısın? Bak ben de sarhoş oluyorum. Ne oldu? Sarhoş dalgası yiyorsun. Çocuk da sarhoş olacak. Allah Allah. Kalk çocuğum. Ah kalk. Ne yapıyorsun ya? Sarhoş dalgası niye salıyorsun? Ben salmadım. Popişim saldı. Ay yesinler o popişini. Aa, popişini demişken gel senin de her yerini yıkayayım ben. Anneciğim! Annem gitmiş, dünya gitmiş. Sarhoş dalgaları yayılmış. Oha baba, içeride ne tıklatıyorsun sen? Sarhoş dalgası. Helal olsun. Ha baba, bu arada sen yeni koltuklar ne yapacaksın? Koymayacağım, bahçede duracaklar. Belki orada kamp yaparız falan filan işte. Harika bir düşünce resmen. Ben gidiyorum. Şaka yaptım. Ders çalışıyorum. Oo, karakök. Bitti. Babacığım bir gel. Ay bu da tam anasına çekmiş ya. Neyim anama çekmiş? Sürekli bir şeyler söylüyorsun bana. E ne yapabilirim, sen benim babam değil misin? Evet babanım. E o zaman. Üf, ama neyse. Babacığım ne yapmaya çalışıyorsun? İn kafamdan. Tövbe estağfurullah. Yanlış anladıysanız çok özür dilerim. Tekrardan. Bu babam suçu. Sarhoş dalgası yayıyor çünkü. Ya ben sarhoş dalgası yaymıyorum bir kere. Popişim yağıyor. Ay ne yapabilirim popişin yayıyorsa? Ne bileyim. Kapat orayı, tıpa sokalım. Getir de sok. Al buyur babacığım, tıpa getirdim sana. Üstüne otur, bunu geçer. Oha baba, o nasıl bir oturuştu? Yalnız işe yaradığını söyleyebilirim. Sarhoş dalgası gitti vallahi. Helal olsun. Devam edecek.